otuzuncu İlçe Danışma Meclis toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, her zaman ifade ediyoruz ve gururla ifade edeceğiz. on yılda bu ülkeyi taşıdığımız yeri nereden alıp nereye doğru yönlendirdiğimizi. Hepimizin başarısı, sizlerin başarısı, başta Sayın Başbakanımızın başarısı. Gerçekten önemli günler yaşıyor Türkiye. Artık farklı bir ülke olma yolunda çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Malum gündem çözüm süreci. Türkiye ayağındaki prangayı çözüp atıyor. otuz yıldır bu ülkeye mesafe kaybettirmiş, konsantrasyonunu sağlamasını engellemiş bir meseleyi, bir problemi ortadan kaldırıyor. Birçok acı yaşadık, gözyaşı döktük, çok canlarımızı da şehit verdik. Peki bu telafisi imkansız kayıplarımızdan ziyade başka ne kayıplar yaşadık? Değerli kardeşlerim, bugüne kadar teröre doğrudan harcadığımız para, yani cebimizden çıkardığımız para üç yüz milyar dolar. Dolaylı maliyeti, yani bu paranın katma değere dönüşmesiyle ortaya çıkacak para ise beş yüz altmış milyar dolar. Hadi beş yüz altmış milyar dolar bir kenara. üç yüz milyar dolarla ne yapabiliyor? Değerli kardeşlerim, bugün Türkiye'nin enerjisinin yüzde yirmisini üreten Atatürk Barajı'ndan yetmiş tane yapabiliyor. yirmi dört derslikli, biraz önce İl Genel Meclis üyemiz çok güzel yatırımlar ifade ettiler. yirmi dört derslikli okullardan yirmi beş bin tane yapabiliyor. bin beş yüz tane dört yüz yataklı tam teşekküllü hastane yapabiliyor. Ve bunları kaybettik. İşte çözüm süreci bu yüzden önemli. Biz iktidara geldiğimizde ülkede yapılan anketlerde soruluyordu ve deniliyordu ki en büyük problem nedir bu ülkenin? İki konu en çok zikrediliyordu. Enflasyon ve terör. Hamdolsun artık enflasyon diye bir şeyi hepimiz unuttuk. Ekonomik olarak artık rüştünü ispatlamış bir ülkenin vatandaşlarıyız. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin büyüme rakamları açıklandı. Türkiye iki bin on ikide yüzde iki nokta iki büyümüş. Ve yüreğimizi yakan bir hadise oldu. Mavi Marmara. dokuz tane Kaybettik. İtidalli ama dik bir duruş sergiledik ve netice aldık. Başta Sayın Başbakanımızın kararlılığıyla ve hemşerimiz Dışişleri Bakanımızın dış politika siyasetiyle. Ve soruyorlar, neden İsrail özür diledi? Çünkü bu Türkiye'nin bugüne kadar başına gelmiş bir hadise değildi. Değerli kardeşlerim, biz yüzde iki nokta iki büyüdük ama çok beğendiğimiz Hollanda küçüldü. Çok beğendiğimiz Danimarka küçüldü. Çok beğendiğimiz ve bin dokuz yüz altmışlı yıllarda katar katar iş aramaya gittiğimiz Almanya sadece yüzde sıfır nokta altı büyüyebildi. Amerika ve İngiltere, dünyanın süper gücü iki ülke yüzde iki nokta iki büyüyebildi. Biz de aynı. Ege Denizi'nde bir zamanlar F on altılarımızı yarıştırdığımız Yunanistan ise battı. Bugün jet bile kaldırabilecek durumda değil. İşte İsrail bu yüzden özür diledi. İsrail neden özür diledi diye soranlara artık bu ülke eski ülke değil diye cevap vermek gerekir. Çözüm süreci böyle ilerlerken ve biz bununla ilgili Sayın Başbakanımız başta olmak üzere hepimiz taşın altına elimizi koymuşken muhalefet ne diyor? Muhalefet diyor ki vur da vuralım, öl de ölelim. Değerli kardeşlerim, altmışta birbirimizi vurduk kırdık. yetmişte birbirimizi vurduk kırdık. seksende birbirimizi vurduk kırdık. Ne geçti bu ülkeye? Bu ülkenin eline hiçbir şey. O gençler hepsi çok güzel üniversitelerde okuyorlardı ve hepsi toprak oldular. Bugün bunu söyleyen, üniversiteleri karıştırmaya çalışan milliyetçilere, kendilerini milliyetçi zannedenlere şunu ifade etmek gerekir. Mustafa Pehlivanoğlu nerede? Velican Oduncu nerede? Dursun Önkuzu nerede? Hepsi ya sokakta bir kör kurşunla şehit oldular ya hepsi idam sehpasında can verdi. Bu ülkenin gençleriydi, bu ülkeyi seviyorlardı. Ama bu çatışma bu ülkeye hiçbir şey kazandırmadı. İşte biz bu tehlikenin de farkındayız. Ne olursa olsun Türkiye bu ayağındaki prangadan da inşallah kurtulacak. Değerli kardeşlerim, çok fazla vaktinizi almayacağım. İlçe danışma meclisleri daha çok sizi dinleyeceğimiz teşkilat toplantılarımız. Ama şu iki hikayeyi aktarıp huzurunuzdan ayrılmak istiyorum. Birincisi şu.
Özal hükümeti Devlet Planlama Teşkilatı'ndan çok mahrem evraklar, yazılar Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetlerine çıkıyor sürekli. Hükümet buna anlam veremiyor. Nasıl olduğunu da çözemiyor. D P T'den çıktığı, Devlet Planlama Teşkilatı'ndan çıktığı kesin. Ve şöyle bir çözüm buluyor kendisine. Devlet hala çalmaya devam ediyor ve hala dinleyicilerinin kulaklarında hoş sadalar bırakmaya devam ediyor. Sizlerin gayretleriyle, duasıyla bundan yıllar sonra da bu şarkı bitmeyecek, bu ülkede çalacak. Ben